Onu ilk kez Beynelmilel filmiyle tanıdık. Sırrı Süreyya Önder güçlü kalemiyle 12 Eylül darbesini kara mizahla eleştiriyor, hatta yerden yere vuruyordu.
Akşama geleceğim. Anahtarlar nerede?
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Sonra köşe yazarı olarak karşımıza çıktı. Radikal Gazetesi'nde kaleme aldığı yazılarında hem güldürüyor hem düşündürüyordu. Derken 2011 seçimlerinde milletvekili oldu. Ardından Öcalan'la devlet arasındaki müzakerelerde İmralı'ya giden heyetin üyesi olarak gördük onu. Nevroz'da Öcalan'ın barış çağrısını Diyarbakır'daki binlerce kişiye okuyan yine o oldu.
Yeni mücadelenin zemini fikir, ideoloji ve demokratik siyasettir.
Ancak onu kitlelere mal eden hiç şüphesiz Gezi sürecindeki tavrıydı.
Ben bu bölgenin vekiliyim, hizmetkarıyım, görevimi yapıyorum, sorumluluğumu yerine getiriyorum.
Şimdi Sırrı Süreyya Önder, Halkların Demokratik Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Eş Başkan adayı.